Ha, uygun. Bakalım siz ikiz misiniz siz?
Alanya Belediyesi Başkanı Adem Murat Yücel, Batı bölgesine seçim vaatlerinden olan Kültür Merkezi ve Düğün Salonu projesi sözünü yerine getirdi. 18 milyon TL'ye inşa edilen 1200 kişilik iç, 1000 kişilik dış mekanıyla görenleri kendisine hayran bırakan 150 araçlı kapalı otoparka sahip Konaklı Kültür Merkezi ve Düğün Salonu faaliyete geçerek halka kapılarını açıyor.
Otoparkıyla birlikte bölge halkına hizmete vermeye başlıyor.
Ekibiyle birlikte Konaklı Kültür Merkezi ve Düğün Salonu'nda incelemelerde bulunan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, salonun iç dizaynının eksiklerinin tamamlandığını, 24 Temmuz'da merkezin tam kapasiteyle hizmet vereceğini belirtti.
Bölge halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum ve emeğe geçen herkese de sizler huzurunda teşekkür ediyorum.
Konaklı Kültür Merkezi'ni diğerlerinden ayıran önemli bir özelliğini de hayata geçiren Alanya Belediyesi ekipleri, Batı'nın en kalabalık mahallesine hizmet verecek Konaklı Kültür Merkezi'nde büyük bir dış mekanda tasarladı. Alanya'nın geleneksel eşkilik düğün konseptini içeren bu bahçede düğün ve her türlü toplantı yapılabilecek, kermesler ve yemekli organizasyonlar düzenlenebilecek. Konaklı Mahallesi Ketir mevkiine 8000 metrekare alana projelendirilen Konaklı Kültür Merkezi ve Düğün Salonu, her türlü kültürel aktivitenin düzenlenebileceği, gelenek ve göreneklerin yaşatabileceği çok amaçlı bir konsepte sahip olacak. 1200 kişilik ana salonun yanı sıra yemekli düğün, nişan, toplantı, konser, eğitim çalışmaları gibi tüm aktivitelerin de düzenlenebileceği 1000 kişilik dış mekanıyla toplam 2200 kişiye aynı anda hizmet verebilecek. Küçük çaplı etkinlikler için de daha küçük bir toplantı salonu yer alıyor.
Anlaştık mı anneleri? Tamam.
Alanya Belediyesi Konaklı Kültür Merkezi ve Düğün Salonu birçok aktivitenin yanı sıra eğitim yuvası olarak da hizmet verecek. Konaklı Kültür Merkezi içerisinde zengin bir kütüphane Batı bölgesinin ilk kütüphanesi olarak açılıyor. Konaklı Kültür Merkezi Kütüphanesi dijital kütüphane olarak da hizmet verecek. Bölge halkı boş zamanlarını kütüphanede geçirebilecek, öğrenciler ise ödevleri için araştırma yapabilecek.
Kütüphanelerimiz hem de dijital kütüphanelerimizle birlikte 150 kişilikte kapalı otoparkıyla birlikte bölge halkına hizmete vermeye başlıyor. Biz de bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii ki bu 18 milyon gibi bir maliyete de mal oldu ve bu bölgenin ilk defada Batı bölgesinde bir kütüphane ve bir de dijital kütüphaneye sahip olacak.
Alanya Belediyesi Başkanı Adem Murat Yücel ekibiyle birlikte Konaklı Kültür Merkezi'nde bulunduğu inceleme hakkında konuştu.
Adınız ne sizin? Gel şöyle şuraya gel, gel.